Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir diğer özelliğimiz orta nokta. A noktası x bir y bir, B noktası x iki y iki ve orta noktamız olan C A virgül B olmak üzere A eşittir apsisler toplamının yarısı, B eşittir ordinatların toplamının yarısı ile buluruz. Örnekle gidelim. A, B ve C noktalarını köşe kabul eden bir A B C üçgeni çizelim. A noktamız ikiye eksi beş, B noktası eksi bire bir, C noktası bire beş olarak verilmiş. Diyor ki A B C üçgeninin B C kenarına, B C kenarına ait kenarortay uzunluğu isteniyor. Burası D olsun. Kenarortay kenarı iki eşit parçaya bölen doğruydu. Doğru parçasıydı. Önce D noktasının koordinatlarını bulacağız. Daha sonra iki nokta arası uzaklık formülünden A D kenarını buluyoruz. A virgül B olarak alalım. A eşittir eksi bir artı bir bölü ikiden sıfır. B eşittir bir artı beş bölü ikiden üç olarak buluruz. İki noktamız belli. A noktası ikiye eksi beş ve D noktası sıfıra üç olarak bulduk. A D arası uzaklık nedir diye sormuş bize. Neydi kuralımız? x iki eksi x bir yani iki eksi sıfırın karesi eksi beş eksi üç. Eksi beş eksi üçün karesi. Karekök içerisindeydi. ikinin karesi dört. sekizin karesi altmış dört. Topladık. altmış dört, dört daha altmış sekiz. A D eşittir dört çarpı on yedi. Buradan A D'yi iki kök on yedi olarak buluruz. Bir diğer örneğimize geçiyoruz. Şekildeki A, O, B, C'nin dörtgeninin alanı nedir diye sorulmuş. Elimizde A noktası sıfıra dört olarak verilmiş. Hemen şuradaki uzunluğu yazıyoruz. Burası dört birim.
B noktası beşe sıfır verilmiş. Burası beş birim. C noktası altıya sekiz verilmiş. Hemen C noktasında eksenlere dikmelerimi çiziyorum. Yüksekliğim sekiz, tabanım altı imiş. Onu da gösterelim. Burası altı birimmiş. Y eksenine olan dikmeyi de çiziyorum. Burası altı birimmiş. Daha sonra O ile C'yi birleştirip iki tane üçgen oluşturuyorum. Alan A O C eşittir. Yüksekliğim altı, tabanım dört. altı çarpı dört bölü ikiden on iki olarak buluruz. Alan O B C eşittir. Yüksekliğim sekiz, tabanımız beş. sekiz çarpı beş bölü ikiden yirmi olarak buluruz. Bizden istenen bu ikisinin toplamı, yani otuz iki olarak istenen alanı bulmuş oluruz. Şekilde bir altıgen verilmiş. Altıgen altı adet eşkenar üçgenden oluşur. Burası merkezimiz olsun ve bir kenarına A diyelim. altı tane eşkenar üçgenden oluşur. Bir tane eşkenar üçgenin alanı bulacağız. altı ile çarpıp toplam alanı bulmuş oluruz. Bir eşkenarın alan formülü A kare kök üç bölü dört ile bulunur. Toplam altı tane eşkenar olduğu için biz bunu altı ile genişletiriz. Eşitmiş elli dört kök üç olarak verilmiş. Kök üçlerin birbirini götürsün. altı ile elli dördü sadeleştirdik. sekiz. A kare eşittir otuz iki. A eşittir dört kök iki olarak buluruz. Yerine yazıyoruz hemen. Demek ki bir kenarımız dört kök ikiymiş. Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derecedir. Dolayısıyla dış açı altmış derece olur. Burası doksan, burası otuz ve yazmaya başlıyorum. doksana dört kök iki bakıyor. otuza yarısı bakıyordu. Yani iki kök iki. Burası dört kök iki ve C'ye doğru adım adım geliyoruz. Burası altmış derece. Uzunluğumuz dört kök iki. doksana dört kök iki. Yine otuz dereceye. Şuradaki uzunluğumuz iki kök iki olarak yazıyoruz. otuza iki kök iki bakarsa altmışa kök üç katı bakacaktı. Yani iki kök altı olarak buluruz. Soruda bizden istenen C köşesinin köşe C köşesinin koordinatlarının çarpımı istenmiş.
Hemen yazıyorum. Apsisi, yani şuradaki toplam mesafe iki kök iki, altı kök iki, iki kök iki daha sekiz kök iki olarak buluruz. Yüksekliğimiz yani ordinatımız iki kök altı. Bizden bu iki değerin çarpılması istenmiş. sekiz kök iki çarpı iki kök altı. on altı, otuz iki kök üç olarak buluruz. O E F G ve A B C D bir kare olarak veriliyor. Bizden istenen taralı alanın bulunması. O halde önce yorum yapalım. Toplam alandan içteki karenin alanını çıkartarak taralı alanı buluruz. Bize E noktası sekiz birim olarak verilmiş. Demek ki en büyük karenin alanı sekizin karesinden alan A B C D'yi, A B C D'yi çıkartarak taralı alanı bulmuş oluruz. A B C D'nin alanını nasıl bulacağız? İki nokta arası uzaklık formülünden köşegeni bulacağız. Çünkü bize D ve B'nin köşe koordinatları verilmiş. D B uzunluğu eşittir x bir eksi x ikinin karesi iki eksi dördün karesi artı y bir eksi y ikinin karesi karekök içerisinde yazıyoruz. Burası dört. Burası ikinin karesinden dört. bir çıkarttık. dördün karesi on altı. Karekök içerisinde topladık. Kök yirmi. Bu da iki kök beş olarak bulmuş oluruz. Karemizi şöyle çizelim. A B C D karesini, A B C D karesini, D B köşegeni iki kök beşmiş. D B köşegeni iki kök beşmiş. Kare olduğu için şuradaki açılar kırk beş, kırk beş, doksana iki kök beş bakmış, kırk beşlere kök on bakar. Alan, alan A B C D eşittir kök onun karesi on olarak buluruz. Taralı alan ise taralı alan eşittir altmış dört eksi ondan elli dört olarak buluruz. Geldik bir diğer sorumuza. Analitik düzlemde A noktası ikiye eksi bir ve B noktası üçe beş noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri nedir diye sormuş. Geometrik yeri nedir diye sormuş. Mesela A noktası şöyle yazayım. ikiye eksi bir, B noktası üçe beş olarak alalım.
Şimdi istenen yer eşit uzaklıkta dediği için her ikisine eşit mesafede olacak şekilde böyle bir nokta olabilir. Ya da bu noktanın doğrultusunda şurada ya da üst tarafta herhangi bir yerde A ve B noktalarına eşit uzaklıkta yerler seçebiliriz. Şöyle eşit uzaklıkta olacak şekilde yerler seçebiliriz. Yani işte burada bize geometrik yer nedir? Önce onu bir hatırlayalım. Yani geometrik yer hem bir doğru olabilir, bazen bir çember belirtir, bazen bir eğri belirtebilir. O zaman bizim yapacağımız şey, noktamızı bilmiyoruz, eşit uzaklıkta demiş. Eşit uzaklıkta olan noktamız C, x virgül y olarak alıyorum. C noktası hem A'ya hem B'ye eşit uzaklıkta olacak şekilde, yani A C eşittir B C denklemini yazıyoruz. X eksi ikinin karesi artı y eksi eksi birin karesi eşittir x eksi üçün karesi artı y eksi beşin karesi olarak yazıyoruz. Karekök içerisine alıyorum. Her iki taraf, eşitliğin her iki tarafı karekök içerisinde olduğundan yazmasak da olur. Sadece şunu, şu işlemi yukarıda devam ediyoruz. X eksi ikinin karesi artı y artı birin karesi eşittir x eksi üçün karesi y eksi beşin karesi işlemini yapıyoruz. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Devam ediyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Devam ediyoruz. X kare eksi altı x artı dokuz y kare eksi on y artı yirmi beş şeklinde yazıyoruz. Gidenleri götürüyoruz. X kare, y kare, x kare, y kare. Eksi altı x'i buraya aldım. Eksi dört x var. İşlem yaparsak iki x kalır. Eksi on y, iki y burada var. Eşitliğin sol tarafına atıyorum. on iki y. dört, bir daha beş.
Sağ tarafta dokuz yirmi beş eşittir otuz dört. Toparlarsak iki x artı on iki y eksi otuz dört eksi yirmi dokuz olur, eşittir sıfır. Evet, geometrik denklemi, geometrik yer yeri nedir diye sorduğu zaman bu şekilde bırakıyoruz. iki x artı on iki y eksi yirmi dokuz eşittir sıfır geometrik yeriymiş. Yani bu şu demek, bizim A noktamız, bizim B noktamız, yani çizmiş olduğumuz doğru bu şekilde. Bu doğru üzerinde aldığımız herhangi bir noktadan A'ya ve B'ye çizilen uzaklıklar birbirine eşittir.